Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Turkcell altı gigabayt alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, E B A için geçerli bu arkadaşlar. İlk önce B I P'i yüklüyorsunuz. B I P'in son sürümü olursa iyi olur. B I P'i yüklüyorsunuz. Açıyorsunuz, kuruyorsunuz. Telefon numaranızı falan giriyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra keşfet bölümüne geldikten sonra burada arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere en üstte B I P'ten Web E B A platformu geçerli altı gigabayt internet diyor. Üstüne tıklıyorsunuz ve E B A. Eğer siz bunu bulamazsanız da bu arama butonuna E B A yazıyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz ve size böyle bir ekran geliyor. Ben altı gigabaytımı aldım arkadaşlar. Birazdan size göstereceğim. Nasıl alınacağını e, ilk önce size böyle bir ekran gelecek. Alt, siz buradan diyeceksiniz ki bu ekran altı gigabayt paketimi aktifleştirin diyorsunuz. Aktifleştirin dedikten sonra size bir mesaj gelecek. Aktifleştirildi diye. Bana geldi arkadaşlar. Hemen göstereyim. Neredeydi o mesaj? Ha, aynen. E B A mobil uygulamasında kullanabileceğiniz bir ay geçerli altı gigabayt internetin hattınıza yüklendi. Paketinizi bu, bu güne kadar kullanabilirsiniz diyor. İyi günler dileriz. Ben demişim altı gigabayt paketini aktifleştirin diye. Ve bana mesaj gelmiş. Size de böyle mesaj gelecek. Biraz uzun sürebilir. Hatta inanmayanlar için bir dijital operatörümü açayım. Hemen bakalım. Görmüş olduğunuz üzere. Aynen. E B A paketi yirmi gün var bitmesine ve altı gigabayt doksan sekiz megabaytım hala var. Görmüş olduğunuz üzere sol sitede falan geçerli. Bu videomuzun da bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir de arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. bir gigabayt ya da iki gigabayt kazanmanın yollarını istiyorsanız da yorumlara yazmanızı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.